Merhabalar. Bu bölümde parçamızı C A M ortamına aktararak devam edeceğiz. E, ama öncesinde ayarlar kısmında göstermek istediğim birkaç özellik olacak. E, C A M ayarları menüsüne dilerseniz e, SolidCam parçası kısmından erişebilirsiniz. Ya da araçlar SolidCam C A M ayarları diyebilirsiniz. E, aynı menüye hemen sağ taraftaki görev menüsünden de erişme şansınız var. SolidCam simgesine tıklayarak alt taraftan C A M ayarları kısmına geçiş yapabilirsiniz. Burada bakacağımız kısım öncelikle kullanıcı klasörü. Kullanıcı klasörümüz bizim C A M dosyalarımızın kaydedildiği ya da kullanacağımız klasör olacak. SolidCam'e her aç dediğimizde öncelikli olarak kullanıcı klasörü karşımıza çıkacak. Sonrasında C A M dosyalarımıza erişmek için ya da kolay erişmek için bir kullanıcı klasörü tanıtmamızda fayda olacaktır. Bunun akabinde ikinci önemli olan, hatta en önemlilerden bir tanesi post klasörlerimizin kayıtlı olduğu bölüm. Burada menüye varsayılan C N C kontrol sistemi üzerinden erişebiliyoruz. Sağ taraftaki kısma göz at diyerek post klasörlerinizin bulunduğu klasörü, dosyayı gösterebilirsiniz. Eğer arka planda bir C A M dosyanız açıksa buradaki göz at kısmı pasif halde olacaktır. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Post klasörümüzü seçtikten sonra bu post klasörü içerisinde yer alan frezeye ait postlar üst kısımda yer alacak. Hemen altında e, tornaya ait postlarınız ve onun altında C eksen cam takıma sahip torna tezgahlarına ait post dosyanız e, bu kısımda görüntülenecek. Eğer burada herhangi bir şey görmüyorsanız post klasörünüzü yanlış göstermişsiniz demektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada en üst kısımda yer alan post, e, C A M'e aktarırken parçamızı default olarak programın seçmesini istediğiniz post dosyasıdır. Tabii ki sonrasında dilediğiniz gibi C A M içerisinden de e, ilgili post dosyanızı değiştirebilirsiniz. Ve bunun dışında eğer bir makine simülasyonu kullanıyorsanız, bir makine simülasyonu dosyanız olacaksa e, simülasyon bölümünün altından makine simülasyonu deyip göz ata basarak yine makine simülasyonunuzun bulunduğu klasörü gösterebilirsiniz. Burada önemli olan nokta şudur. E, direkt olarak makine simülasyon dosyanızı değil, onun içerisinde bulunduğu klasörü göstermeniz gerekiyor. Direkt dosyayı gösterirseniz e, simülasyon dediğinizde muhtemelen bulunamadığı gibi bir uyarıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdilik bu üç ayar bizim için yeterli. Kullanıcı klasörümüz, post dosyalarımızın bulunduğu klasör ve e, varsa kullanıyorsak makine simülasyonu dosyamızın bulunmuş olduğu klasörü gösterdik. Tamam diyerek buradan çıkıyorum. Sonrasında az önce gösterdiğim menüleri kullanarak dilerseniz görev menüsü, dilerseniz üst taraftaki SolidCam araç çubuklarının bulunduğu menü ya da SolidWorks unsur ağacının hemen üzerinde bulunan SolidCam simgesi vasıtasıyla şu kısımdan e, C A M ortamına geçiş yapabiliriz.
Burada birkaç seçenek sizi karşılayacak. E, tüm freze operasyonları için iki buçuk eksenden beş eksene kadar freze ile ilerliyoruz. Canlı takıma sahip torna tezgahlarımız için C eksenden kayar otomata kadar freze torna olarak ilerliyoruz. Basit iki eksenli bir tornamız varsa tornalama modülünü seçerek devam ediyoruz. Freze S T L ise S T L dosyaları üzerinde çalıştığımız bir modül diyebiliriz. Bizim şu an başlayacağımız kısım freze kısmı olacak. Bu komuta tıkladığımızda sol tarafta bir menü bizi karşılıyor. Bakın şu kısımda klasör diye adlandırdığı kısımda bizim ayarlarda az önce seçtiğimiz kullanıcı klasörü yer alacak. Model dosya dizinini kullan dediğinizde C A D dosyanız nerede kayıtlıysa C A M dosyanızı da bunun yanına at demektir bunun anlamı. Alt tarafta ölçü biriminiz var. Üst kısım bizim için önemli. C A M parçası oluştur bölümünde dış ve iç olarak bize iki seçenek sunmuş durumda. Dış dediğimizde C A D dosyanızın yanında bir de C A M dosyanız oluşacak. Parça model dosyası, montaj dosyası ve teknik resim dosyası gibi düşünürsek bunların haricinde yanında bir de C A M dosyası oluşturulacak. Bu C A M dosyasının uzantısı P R T veya P R Z olabilir. İç dediğimizde ise C A M dosyası SolidWorks modelinin içerisine gömülecektir. SolidWorks'tan parçayı aç dediğimizde C A M dosyası da bununla birlikte açılacaktır. Bu seçenek tamamen size kalmış. Bakın şu kısma dikkat edelim isterseniz. Şu an SolidWorks'un parça modelleme ortamındayız. Part kısmındayız. Onay verdikten sonra, C A M'e geçerken daha doğrusu, bu kısmın artık montaj ortamına dönüştüğünü görebilirsiniz. İç referans dediğinizde bu kısım yine part olarak kalacaktır. Ancak ayrı bir dosya oluştur dediğinizde sizi montaj ortamına aktaracak. Burada parçanın üzerine yeni dosyalar eklemeye devam edebilirsiniz. Yeni bileşenler eklemeye devam edebilirsiniz. Montaj ortamının tüm kabiliyetlerini kullanma şansına sahip olabilirsiniz bu sayede. Sonraki aşamada yapmamız gereken şey, bakın burada en üstte biz C A M ayarlarında e, Hermle postunu seçmiştik. Dolayısıyla default olarak en üstte karşımıza Hermle postu çıktı. Ama istersek bu kısımdan yine e, farklı bir post ya da kontrol ünitesi seçebiliriz. Yapacağımız ilk şey referans noktasını tanımlama olacak. Bunun için referans noktasına dokunuyorum. Burada birçok seçenek karşımıza çıkacak. Öncelikle en üst kısımdan başlayalım. Makine referans noktası nedir? Bu bizim bağlama noktamızı ifade eden numaradır.
Fanuc, Mitsubishi gibi, e, Siemens gibi kontrol ünitelerinden başlayacak olursak buradaki birin anlamı aslında G elli dört demektir. Buraya iki yazarsak G elli beş, üç yazarsak G elli altı, dört yazarsak G elli yedi şeklinde ilerleyecek. Heidenhain gibi bir kontrol ünitesinde ise biliyorsunuz orada Cycle Def ile ilerliyor. E, Q üç yüz otuz dokuz yani bağlama noktanız bir, iki, üç, dört şeklinde yine karşınıza çıkacak. Şu an birinci bağlama noktasının birinci pozisyonunu kullanıyoruz anlamına geliyor. Alt tarafta ise referans noktası tanımlama seçenekleri bizi karşılayacak. Burada en sık kullanılan referans tanımlama yöntemi yüzey seçme operasyonu. Ancak parçanızın durumuna göre alttaki farklı şekilleri de kullanabilirsiniz. Yüzey seç dedikten sonra hemen bunun alt tarafında orijin noktasını konumla seçeneğini göreceksiniz. Tamam, yüzeyi seçeceğiz. Peki seçtiğimiz yüzeyin neresine referansımızı atacak? Öncelikle şunu söyleyelim. Herhangi bir yüzeye dokunduğunuzda Z eksenini o yüzeye dik hale getirecektir. Örneğin üstteki yüzeye dokunduğumuzda şöyle yapalım. Tekrar tanımla deyip yüzey seç diyelim. Bakın modelinizi bir prizma içerisinde yerleştirdi. Orijin noktasını konumla kısmında kutunun üst ortası seçili olduğu için referans noktamızı tam olarak ortaya yerleştirdi. Burada farklı seçenekler kullanabilirsiniz. Ee, üst köşesi diyerek model üzerinde herhangi bir yere dokunabilirsiniz. Referansınızı köşeye yerleştirecektir. Ya da bir delikten referans almak istiyorsanız bu kısımda dönme merkezi diyerek iç yüzeye dokunmanız yeterli olacak. Referans noktanızı seçmiş olduğunuz yüzeyin merkez noktasına yerleştirecek. Her kısımda geri dönme şansınız var. Buraya atmış olması çok önemli değil. Dilerseniz hemen alt bölümde yer alan orijine tıkla seçeneğini kullanarak C A M'in oluşturmuş olduğu noktalardan istediğiniz bir noktayı seçerek referansınızı burada olduğu gibi taşıyabilirsiniz. Bu noktayı tabii siz de daha öncesinde koymuş olabilirsiniz. Bu nedenle çok da önemi yok. C A M yazılımı zaten sizin için prizmanın her bir noktasına, e, ilgili noktalarına noktalar yerleştiriyor. Bu da referans noktamızı tabii bu şekilde koymamız gerekmiyorsa ya da çevirmemiz gerekiyorsa şu anki konumda karşımıza alırsak parçamızı tezgahımızda şu şekilde bağlı olduğunu düşünebiliriz. Ancak bizim aparatımızın şu şekilde bağlı olduğunu düşünürsek referans noktamızı çevirmemiz gerekiyor. Burada yapacağımız şey ise hemen alt taraftaki döndürme yönü seçeneklerini kullanmak. Tekrar şöyle izometrik bakalım.
Dilerseniz düzlem etrafında, dilerseniz herhangi bir eksen etrafında bunu çevirebilirsiniz. Örneğin Z ekseni etrafında doksan derece olacak şekilde parçamızın yönünü değiştirebiliriz. Eğer referans alt tarafa koyulması gerekiyorsa referansın şu kısımdaki bakın tersine çevir komutunu kullanarak alt yüzeye yerleştirebiliriz. Bazen parçamızın üst yüzeyi formlu olabiliyor ve üst yüzey üzerinde direkt e, bir noktaya dokunamayabiliyoruz. Böyle bir durumda dilerseniz parçanızın alt yüzeyine dokunarak e, ters çevir komutunu kullanıp referans noktanızı en üst kısma taşıyabilirsiniz. Bu da seçenekler arasında yer alıyor. Soldaki menüde biraz daha aşağı inelim. Bu kısımda fark girerek belirle komutunu göreceksiniz. Burada referans noktanızı kaydırmak için kullandığınız komutlar yer alacak. Ne olabilir? Örneğin şu an bizim stok modelimiz var ama referans noktası üzerine dokunarak bir sıfır almışsak ve yüzey üzerimizde belli bir payımız varsa şöyle yapalım. Örneğin bir hedef modelimize direkt olarak dokunduk. E, tabii şunun alt köşesi kalmış. Üst ortası diyerek değiştireyim ve tekrar dokunayım. Üst ortasına koydu ama hedef yüzeyime göre referans noktamı yerleştirdi. E, ben istiyorum ki yüzeyden birkaç milimetre yukarıda kalsın. Ben o yüzeyi öncelikle bir temizleyeyim. Böyle bir durumda dilerseniz fark geri kısmını kullanabilirsiniz. Z ekseninizi biraz daha fark edelim görmek için belli bir miktar yukarıya kaldırabilirsiniz. Biz burada iki milimetre olarak bunu belirleyelim. En alttaki seçenek ise döndürme açısı girerek belirle seçeneği. Biz az önce e, döndür diyerek Z etrafında ve diğer eksenler etrafında doksanar derece açılarla çevirmiştik referans noktamızı. Ancak siz daha küçük açılar girerek de ya da kendi girdiğiniz açıya göre referans noktanızı çevirebilirsiniz ekranda gördüğünüz gibi. Bu bazen beş eksen e, pozisyonlamalı operasyonlarda işinize yarayabilir. İlerleyen aşamalarda e, bu konuya değinebiliriz. Bunların tamamı yüzey seç komutu için geçerli olan seçeneklerde. Yine tanımla diyebilirsiniz. E, tanımla dediğinizde hemen alt tarafta öncelikle sizden referans noktasının yerini isteyecektir. Bunun için stok modelimin biraz yaklaşayım. Şu köşesine dokunuyorum. Bakın hemen alttaki seçeneğe geçecek. X yönünü göstermenizi istiyor. X yönü bu taraf olsun. Daha sonra Y yönünü göstermenizi istiyor. Y yönü de şurası olsun diyerek de referans noktamı oluşturabilirim. Koordinat sistemi seçin bölümünde SolidWorks'ta atamış olduğunuz koordinat sistemini direkt olarak burada görebilirsiniz.
Mevcut görünüşe dik dediğinizde örneğin ben şu açıda bir referans oluşturmak istiyorum. Yakala dediğiniz anda Z ekseniniz ekranınıza dik olacak şekilde size bir referans atacaktır. Yine beş eksende belli bölgelerde kullandığımız bir seçenek, özellikle pozisyonlama için. üç noktalı ilişkide tıpkı e, tanımla seçeneğinde olduğu gibi yine referans noktasını tıklayıp daha sonra köşeler seçerek ilerleyebilirsiniz X ve Y köşesi şeklinde. Ancak bu tarz prizmatik parçalarda bizim sıklıkla tercih ettiğimiz yöntem yüzey seç komutu oluyor. Yüzey seç komutuna tıkladıktan sonra alt tarafta orijin noktasının konumunu belirleyerek parçanız üzerinde bir yüzeye dokunabilirsiniz. Biz şu an referansımızın parçanın orta noktasında olmasını isteyelim ve referans noktamız e, ana hedef modelimizden, pardon şuradan gireceğiz, iki milimetre yukarıda olsun diye de e, bir değer girerek belirleyelim. Bu işlemden sonra üst kısımda onay vermeniz yeterli olacaktır. Şimdi referans noktası ile ilgili bilgilerin bulunduğu menüye geldik. Bu arada bu menülerin tamamını kapatabiliriz. Referans tanımladığımız anda C A M ortamına parçamızı aktarabiliriz. Şu an en uzun haliyle ben sizlere aktarmaya çalışıyorum tüm menüleri görmek adına. Neler var? Takım başlangıç düzlemi var. Yani takımın ilk hareket yapacağı düzlemdir. Bazen G kodunuzda bunu görmeyebilirsiniz. Ee, bizim yaptığımız ayarlamalara göre direkt olarak buradan da başlayabilirsiniz. Güvenlik düzlemimiz şu an yirmi üç olarak karşımıza çıktı. Normalde program otomatik olarak seçmiş olduğunuz düzlemden yirmi beş milimetre, daha doğrusu hedef modelinizden yirmi beş milimetre yukarıda bir güvenlik seviyesi belirler. Biz şu an referansımızı iki milimetre yukarıya kaldırdığımız için yirmi üç olarak bunu gördü. Güvenlik düzlemi nedir? Takımın bir bölgeyi işledikten sonra başka bir bölgeye geçerken kullanacağı güvenli geçiş seviyesidir. Eğer bu parçayı bir pabuçla ya da bir aparatla bağlıyor olsaydık ve takımımızın bu pabuç ve aparat üzerinden geçmesi gerekiyorsa e, mutlaka bu değerden daha yüksek, takımın üzerinden rahatlıkla geçebileceği bir seviyede değer girmemiz gerekecekti. Şu an böyle bir fikstürle bağladığımız için herhangi bir risk yok. Hatta bu değeri aşağı bile çekebiliriz. Ama dediğim gibi bir e, civatayla sıkmışsanız, bir pabuç varsa bağlama pabucunuz, e, bunların yüksekliği bu değeri düzenlemeniz ve girmeniz için önemli bir etken olarak karşınıza çıkacak. Onlardan daha yüksek bir değer girmelisiniz. Referans noktanıza göre parçamızın üst düzlemi, referans noktamıza göre parçanın en alt seviyesinde otomatik olarak belirliyor. Diğer kısımlar sonraki aşamalarda gösterilecek. üç eksen parçalar için, hatta beş eksen pozisyonlama kısmı için bile e, bu kısım bizim için yeterli diyebiliriz. Tekrar onay vererek bir sonraki aşamaya geçiyorum.
Bir sonraki aşamada referans noktası e, menüsü karşıma çıkacak. Burada tanımlamış olduğum referans noktalarını bağlama pozisyonlarını göreceğim. Bunu Fanuc bir sistem gibi düşünerek G elli dört pozisyonu diyebilirsiniz isterseniz. Eğer yeni bir pozisyon ekleyecekseniz ya da e, yeni bir bağlama ekleyecekseniz yine ekle diyerek buradan referans noktası eklemeye devam edebilirsiniz. Şunu düşünebiliriz. Parçamızın bu kısmını işledik. Bu parçayı sökeceğiz ve alt kısmından bağlayacağız. Ya da yan kısımdan tekrar ikinci bir operasyon için mengeneye bağlamamız gerekiyor ya da bir yere bağlamamız gerekiyor. Ee, bu referans noktamıza da G elli beş diyeceğiz. İkinci bağlama noktamıza sıfırlayacağız. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Ekle diyerek devam etmemiz ve makine referans noktası numarasına iki yazmamız gerekiyor. Buraya iki yazdığımızda artık bu G elli beş yani ikinci bağlama noktası haline geldi. Eğer bir üzerinden devam ederseniz bakın hemen alt taraftaki pozisyonun iki olduğunu göreceksiniz. Ana bağlamamızın ikinci pozisyonu şeklinde karşınıza çıkacak. Yani G kodu aldığınızda yine karşınıza G elli dört değeri çıkmış olacak. Biz bunu ikinci bir bağlama olarak düşünelim. Ee, çok önemli değil. Direkt göstermek için bunu seçeceğim herhangi bir yer. Orada da nokta seçtim, hata verdim. Bir yüzey seçmemiz gerekiyor. Orada da parçamızın köşe noktası olacak şeklinde belirleyelim. Aynı ayarlar tekrar karşıma çıkacak. Onay verdim. Bakın güvenlik seviyesi yirmi beş oldu burada. Tekrar onay vererek referans noktası menüme geliyorum. Bunu da dilerseniz G elli beş şu şekilde. Bunun gibi onlarca referans ve bağlama noktası ekleyebilirsiniz. elli dokuz, elli dört nokta bir şeklinde ilerleyebilirsiniz. Buna da onay vererek bir sonraki aşamaya geçeceğim. Şimdi bakın referans noktasının hemen yan tarafında onay penceresi çıktı. Artık bunu tamamladık. Hedef modelin yanında da bir onay kutucuğu olduğunu göreceksiniz, ok olduğunu göreceksiniz. Biz hedef seçmedik ama C A M ayarlarında muhtemelen otomatik hedef belirle komutumuz aktif olduğu için kendisi otomatik olarak hedefi belirledi. Ancak iç içe birden fazla gövde varsa ya da montaj bir parça üzerinde ilerliyorsanız C A M hangisinin sizin hedef modeliniz olduğunu seçemeyebilir. Dolayısıyla hedef modele tıkladığınızda parçanızın tamamını seçtiğini göreceksiniz. Ben bunların tamamını kaldırıyorum. Sağ tıklayıp tümünü geri seç diyeceğim. Ve arkasından şu şekilde benim hedefim budur diye göstereceğim. Dilerseniz göster diyerek doğru modeli seçip seçmediğinizi de görebilirsiniz. Şu an bir problemimiz yok. Onay vererek kapatıyorum. Tek parçayı C A M'e aktarıyorsanız otomatik hedef belirlemek gayet mantıklı bir davranış olacaktır. Gelelim stok modelimize.
Burada birkaç farklı e, stok tanımlama seçeneğimiz var. Yine en sık kullandığımız, eğer kendi modelinizi ya da stok modelinizi çizmemişseniz e, kutu seçeneği yani prizma seçeneği olacaktır. Prizma seçeneğinde parçanıza dokunursanız şu şekilde parçanızı içerisinde alan bir prizma oluşturacaktır otomatik olarak. Hemen alt tarafta dilerseniz bu oluşacak prizmaya offset payları da girebilirsiniz şu şekilde. X artı, Y artı, Z artı ve eksi yönler de kullanılabilir tamamen. Bunu yaparken, bu prizmayı oluştururken hedef modelinizden sonraki offset paylarıdır bunlar. Bunun nedeni burada model ile ilişkili seçeneğinin işaretli olması default olarak. Dilerseniz mutlak koordinatlar diyerek referans noktanıza göre değer girerek de bunu oluşturabilirsiniz. Örneğin x artı da yüz milimetre olacak. X eksi eksi yüz olacak şeklinde bu şekilde değer girerek de referansınıza bağlı olarak e, stoğunuzu oluşturabilirsiniz. Direkt olarak stok boyutlarına girme şansınız da var. E, burada yine C A D dosyanıza dokunabilirsiniz. E, ve kutunuzun, daha doğrusu prizmanızın boyutlarını girerek X'te, Y'de ve Z'de yine orta merkeze bağlı olarak e, stok modelinizi oluşturabilirsiniz. Ya da dilerseniz hedeften bir offset de belirleyebilirsiniz. X ekseninde yine on milimetre payım olsun şeklinde şurada gördüğünüz gibi eksi yönde e, belirleyerek de ilerleyebilirsiniz. Bu biraz aslında şuradaki seçeneğe benziyor. Modelle ilişkili seçeneğe benziyor. Yine bizim en sık kullandığımız yöntem modelle ilişkili kısmı. C A D parçanıza dokunmanız yeterli olacaktır bunu yaparken. Farklı hangi seçenekler var onlara bir göz atalım isterseniz. Extrude ile sınır diyerek kendi çizdiğiniz sınırı burada seçme şansınız var. Örneğin şunun bizim sınırımız olduğunu düşünürsek bu şekilde seçtiğinizde referans noktasında görülen, e, hatırlarsanız referansa tıkladıktan sonra belli değerler çıkmıştı. Güvenlik seviyesi, parça alt seviyesi. Oradaki parça alt seviyesine göre Z ekseninizden itibaren bir stok model e, oluşturacaktır program. Burada olduğu gibi. Burada e, herhangi bir sketch çizerek de e, stoğumuzu tanımlama seçeneğimiz vardı. Biz direkt olarak buradaki e, katı modelin sınırlarını kullandık. Pardon, çıkmayacaktık. Diğer bir seçenek üç D model seçeneği olacak. Yine sıklıkla kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Burada da gördüğümüz gibi üç D model dediğimizde kendi çizdiğimiz katı modeli ya da katı modeli bir stok olarak gösterebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken istediğiniz modele dokunmak. Burada çoklu gövde mantığıyla çizilmiş bir model görüyorsunuz. Yine göster diyerek bu modeli görme şansınız var.
E, burada SolidWorks'un çoklu gövde mantığını ya da konfigürasyon mantığını kullanma şansınız da mevcut. Dilerseniz burada konfigürasyon olarak da e, stok ya da hedef modellerinizi oluşturabilirsiniz. Onay verip çıkıyorum bu arada tekrar. üç D modelin dışında silindir seçeneği mevcut. Eğer bir silindirik parça ya da silindirik bir stok kullanıyorsak yine parçamıza dokunarak e, silindirik bir stok oluşturabiliriz. Burada olduğu gibi yine hemen alt tarafta offset paylarımızı göreceğiz. Mutlak koordinat şeklinde, yani referans noktamıza göre koordinatlar girebiliriz. Ya da model üzerinden bu kadar offset ver diyerek de e, bu silindir stoğu oluşturma şansımız var. En altta yer alan seçenek ise S T L seçeneği. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Örneğin e, parçamız daha önce tornada işlenmiş ve kalan stok freze kısmına bağlanmış olabilir ya da bunun tam tersi olabilir. Öncelikle işlemimiz freze kısmında yapılabilir. Arkasından tornaya bağlayabiliriz. Bu durumda her iki e, operasyonda kalan stoğu katı modeli S T L dosya olarak kaydedip yazılıma tekrar gösterebiliriz ve buna göre çalış diyebiliriz. Biz burada stok modelimizi çizdiğimiz için üç D model diyerek devam edeceğiz ve biz şuradaki katıyı seçeceğiz. Bu bizim stok modelimiz. Şu an referans noktamız belirlendi. Stok modelimizi belirledik. Arkasından hedef modelimizi seçtik. Ee, yine post dosyamızı en başta belirlemiştik. Post klasörümüzü. Akabinde onay vererek C A M ortamına parçamızı aktarabiliriz. Burada C A M ayarları kısmına da erişebilirsiniz. Bu kısımlara daha sonra geleceğiz. Tezgah seçenekleri ve program numarası kısmına. Dilerseniz program numaranızı yine Fanuc sistemden gidecek olursak O beş bin, O yüz yirmi üç gibi e, vermiş olduğumuz o program başına çıkan numarayı bu kısımda değiştirme şansımız var. Şimdilik onay vererek e, parçayı C A M ortamına aktarıyorum. Bu kısma geçtikten sonra yapmış olduğumuz ayarların tamamına geri gelme şansına sahibiz tabii ki. Hemen solda SolidWorks ürün ağacına benzer bir yapı sizi karşılıyor olacak. SolidWorks'un ürün ağacı bu, bu tarafta. Bakın şuradaki montaj bölümü. Burada Design Model diye adlandırılan kısım sizin C A D dosyanızı ifade ediyor. Bu kısımda ise SolidCam'a ait araçlar sizi karşılıyor. En üstteki C A M parça üzerine çift tıklayabilir ya da sağ tuşla C A M parça bilgisini seçerek e, az önceki menüye tekrar erişebilirsiniz. Burada ne olabilir? C A M'ini yapmışsınızdır. E, post klasörünüzü değiştirmeniz gerekiyor olabilir.
Ya da diğer menülere de ulaşma şansınız var. Eğer referans noktası ile ilgili değişiklikler yapacaksanız referans noktası yöneticisine çift tıklamanız yeterli. Düzenleme için herhangi bir referans üzerine gelip yaz düzelt komutu ya da sağ tıklayıp düzelt komutuna girerek ilerleyebilirsiniz. Örneğin güvenlik seviyenizi değiştirmeniz gerekiyor. Yanlış girdiniz. Bir pabuçla parçanızı bağladınız. yirmi üç yeterli değil, elli yaptınız. Onay vererek devam edebilirsiniz. Aynı şekilde stok ve hedef model için yapacağınız değişiklikler de bu kısımlardan yapılabilir. Yine çift tıklamanız yeterli olacaktır bu menülere. Alt tarafta ise o, e, işler menüsü karşımıza çıkacak. Bunun alt tarafına birazdan eklediğimiz operasyonlar e, oluşturulacak. Burada önemli noktalardan bir tanesi kurulum e, kısmıdır. Yeni versiyonlarla birlikte artık sizi setup ya da kurulam diye bir menü karşılayacak. E, bu menünün ne işe yaradığından da kısaca bahsedelim isterseniz, çünkü önemli bir kısım. Eğer bir makine simülasyonu kullanıyorsanız hemen menünün sağ tarafındaki şu komuta tıklarsanız makine görünümü kısmına parçanızı makine simülasyonu üzerinde görebilirsiniz. Ben şuradan bir e, makine simülasyonu seçeyim hemen sizler için. Bunu da görelim. Sanırım diğer postumda kullanmıştım bunu. Hmm. Evet, şu olmalı. Yeniden bakalım. Evet, makinemiz karşımıza geldi. Şimdi makine referans noktasıyla bizim C A M referans noktamızı birbiriyle çakıştırdı. Ben parçamı burada net görmek için hemen bu kısımdaki bölümde Z değerine bir değer yazabilirim. Örneğin yüz elli diyelim. Bakın şu an fikstürümüz karşımıza çıkmadı. Nedeni daha önce fikstür belirlememiş olmamızdı. Şu kısma geldiğinizde bakın fikstürün alt tarafında yok olduğunu, yok yazdığını göreceksiniz. Dilerseniz buradaki oka tıklayarak fikstürünüzü tanımlayabilirsiniz. Herhangi bir çarpma riski içeriyorsa parçanız fikstürü tanımlamakta önemli olacak. Yapmanız gereken tek şey katı modelinizi seçmek, fikstürünüze dokunmak ve bu kısma eklemek. Onay veriyorum. Şimdi makine simülasyonu üzerinde fikstürümü de gördüm. Şunu biraz daha Arttıralım. yüz elli milimetreden daha fazla değerimiz varmış. Tabii ölçebilir bir parça üzerinde belki ama şöyle kalabilir. Bakın parçanın konumu bu şekilde olacak. X eksenimizi, referansımızı bu şekilde yerleştirdiğimiz için. Ee, eğer parça üzerinde farklı bir aparat varsa ve kaydırmanız gerekiyorsa yine Y ve Z eksenlerine, eksenlerine değer girerek de parçanızın tezgah üzerindeki konumunu görebilirsiniz. Tabii makine simülasyonu kullanıyorsanız buradaki bütün değerleri doğru girmenizde fayda olacaktır. Dolayısıyla kurulam menüsünde ilk olarak fikstür ve aparatlarımızı gösterebiliyoruz. Makine simülasyonu kullanıyorsak şayet parçamızın makine simülasyonu üzerindeki konumunu ayarlayabiliyoruz. Bu menünün farklı kullanım şekilleri de var. Onlara daha sonra o kısımlara geldiğimizde yeniden göz atabiliriz. Şimdilik onay vererek devam ediyorum. Şimdi parçamızı C A M ortamına aktardık. Ee, yine bizi SolidCam ile ilgili yukarıda araç çubukları karşılayacak. SolidCam işler menüsü artık burada aktif hale geldi. Operasyonları bu kısımdan ekleyebiliriz. SolidCam işler araç çubuğu bütün operasyonları içerir. iki buçuk eksen, H S R, H S M beş eksene kadar bütün operasyon menüleri burada yer alırlar. SolidCam işler araç çubuğu iki buçuk eksen işler araç çubuğunda ise iki buçuk eksen operasyonlara ait e, komutlar karşımıza çıkar. Aynı şekilde unsur tanıma, üç eksen işlemler gibi farklı araç çubuklar da bizi karşılayacak. Biz birazdan parçamız üzerine iki buçuk eksen operasyonları ekleyerek devam edeceğiz. Yine sağ tarafta görev menümüzde az önce sadece SolidCam menüsü bizim karşımıza çıkıyordu. Şimdi ise bunun bir altında e, C A M'e ait operasyon şablonlarının bulunduğu e, farklı menülerde karşımıza çıkacak. Koordinat sistemleriniz, operasyon şablonlarınız tamamı burada sizi karşılıyor olacak. Bunların kullanımı ile ilgili e, videolara da daha sonraki bölümlerde ulaşacağız.